Sayın seyirciler, Türkiye demir yollarındaki millileşme çalışmaları kapsamında saatte yüz altmış kilometre hıza sahip dokuz milli elektrikli tren setiyle saatte iki yüz yirmi beş kilometre hıza sahip milli hızlı tren setini tanıtmaya hazırlanıyor. Trenin önümüzdeki yıl raylara inmesi bekleniyor.
Türkiye'nin ilk milli hızlı treni gelecek yıl raylara inecek. Raylı sistem araçlarının yerli imkanlarla tasarımı ve üretimiyle kritik bileşenlerindeki yerlilik oranının artırılması gelecek yıl temel amaç olarak belirlendi. Bu kapsamda biri hızlı tren seti olmak üzere on milli tren seti ve otuz milli elektrikli ana hat lokomotifi hizmete alınacak. Saatte iki yüz yirmi beş kilometre hıza sahip milli hızlı tren olarak bilinen projede prototip çalışmaları gelecek yıl tamamlanacak. Böylece saatte yüz altmış kilometre hıza sahip dokuz milli elektrikli tren seti ve saatte iki yüz yirmi beş kilometre hızdaki milli hızlı elektrikli tren seti ile otuz milli elektrikli ana hat lokomotifi TÜRASAŞ'tan temin edilecek.